Adonis alçanın dişiymiş ha. Bir de askerleri üstüne yıkmaya çalışmış. Deyyus.
Ya Deyyus alçak buna az az. Bu var ya namussuz katil. Ya sen nasıl kıyarsın o kızcağıza? Ha? Ya bir daha ayağa kalkamazsa Hilal'imiz?
Kalkacak. Kalkacak Hilal kardeşlik.
Neyse. Çok şükür hak ettiği cezayı aldı.
Çok şükür.
Siz gelin. Ben cephedeyken taverna size emanet. Yunan'a dikkat edin. Lakin size sığınan olursa da kapıdan geri çevirmeyin.
Sen hiç merak etme yüzbaşı.
Bu Azize Hanım'ın yanındaki bacıları da yoklamaya gayret edin. Bir ihtiyaçları var mı sorun.
Aksatmayız, gün aşırı uğrarız.
İyi. Bu kadar. Hayırlısıyla ben cepheden dönene kadar vazife sizin.
Yakup Yüzbaşım. Ardında birini bırakırsan, hani sevdiğin, sevdalandığın biri vardır. Gözümüz gibi bakarız. Hiç merak etmeyesin.
Cezmi şüphem de yok, ardında birini bıraktığım da yok. Siz hiç merak etmeyin. Siz dediklerimi yapın kafi.
Artık görmezlikten de mi geliyorsun Yakup Efendi?
Kusura bakmayın Yıldız Hanım, benimle muhabbet etme arzusu içinde olduğunuzu anlayamadım.
Biz gidelim o vakit.
Ha, Hilal'i de gördük zaten.
Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık.
Ben sadece hürmet istiyorum. Böyle iki yabancı gibi aynı çatı altında geçirdiğimiz günlerin hürmetine insan selam verir. Ben de meraklısı değilim seninle muhabbet etmenin.
Tabii canım. Sen niye benimle muhabbet edesin ki Alex'i varken? Sen onunla gez dolaş.
Sayende evli bir kadın değilim artık. İster gezerim, ister tozarım. Sana mı düştü tasası?
Düşmedi Yıldız, hem de hiç düşmedi. Nasıl olsa ben de İzmir'den gidiyorum.
Ne demek o?
Bir müteşebbis olarak Aydın'a gidiyorum. Senin de gayet iyi bildiğin gibi insanoğlunun karşısına yeni fırsatlar çıkınca onları değerlendirmeye pek bir hevesli oluyor. Velhasıl uzun bir süre İzmir'de yokum. Sen de ne yapacaksan daha rahat yaparsın benim yokluğumda.
İyi. Seni görüp asabım bozulmaz en azından.
Hilal yüzüne kan gelmiş vallahi. Düne göre çok daha iyi görünüyorsun.
Hilal, Kızım, odanı değiştireceklermiş.
Anne o nereden icap etti?
Bilmiyorum nereden icap etmiş Hilal. Aa, hadi kızım, Yakup bir yardım et.
Anne istemiyorum ben odamı değiştirmek. Söyle hekimlere değiştirmeyelim.
Hilal, o oda bu oda fark eder mi kızım? Hadi.
Yavrum, tebdili mekanda ferahlık vardır. Belki orada için ferahlar.
Hadi, hadi anne. Yakup yardım et bir. Dur. Bekleyin mi? Bir dakika. Heh. Hadi bakalım. Evet. İyi misin?
Nereye anne?
Odasını değiştiriyoruz kızım. İyi misin? Yakup, kapıyı açar mısın?
Leon? Ne yaptın sen buraya böyle?
Tek başıma yapmadım, annen de yardım etti.
Fikir Leon'a ait, tamam.
Ne güzel olmuş burası. Hastane odası değil, evdir sanki.
Daktilo kimin?
Senin.
Ama ben daktilo kullanmayı bilmiyorum ki.
Çalışırız beraber, bir iki ay ustalaşırsın sen de.
Şehrimize tekrardan hoş geldiniz Rahmi Bey.
Hoş bulduk efendim. İzmir'e gelmek her zaman güzel.
Yani Simirni'yi seviyorsunuz öyle mi?
Efendim ben şehri ayırt etmiyorum. Anadolu'nun her tarafını seviyorum. Yani her köşesinde ayrı bir güzellik buluyorum.
Ne güzel.
Size küçük bir hediye getirdim.
Ne zahmet ettiniz?
Rica ederim. Ankara'ya karşı yapacağımız işbirliğinin nişanesi olarak kabul buyurun lütfen. Bilmem bu tür şeylere merakınız var mıdır?
Silahların her türlüsüne merakım vardır Rahmi Bey. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Biliyorsunuz kimileri bu tür şeyleri topluyor. <laughs> Hani Franklerin dediği gibi koleksiyonculuk yapıyorlar. Acaba
Siz ne için buradasınız Rahmi Bey?
Efendim, İstanbul beni size yardım etmem için gönderdi. Telgraflarına belirtmişlerdi zannederim.
Yardım etmek?
Bit tabii. Bakın, bu İstanbul'un son şansı. Eğer savaşı Ankara kazanırsa, İstanbul'dakilerin memleketi terk etmekten başka hiçbir şansı kalmaz. Ne pahasına olursa olsun Ankara mağlup edilmeli. İşte tam da bu nedenle maddi, manevi elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. Tabii sizin maksadınız da bu, öyle değil mi?
Yani siz diyorsunuz ki düşmanımın düşmanı dostumdur, he?
Katiyetle. Bakın, hep söylerim. İki tarafın menfaati müşterekse teşriki mesai şart olur.
Niyetinizi ve gayretinizi takdirle karşılıyorum. <clears throat> Ancak bu niyetinizi hayata geçirebilecek misiniz? Merak ediyorum. Zira savaşın ne durumda olduğunu bilmiyorsunuz. Şu anda hangi aşamada olduğumuzdan haberiniz yok. Ve ayrıca ordumuzu bir süredir içten içe kemiren firarlardan bir habersiniz.
Hepsinden haberdarım kumandan. Bunlardan haberdar olmadan karşınıza çıkmayı ne size ne de kendime yakıştırırım.
Siz tam olarak ne işle meşgulsünüz?
Ulu orta telaffuz edilmeyen işler.
Hayır, şunu anlamak için soruyorum. Bana nasıl bir yardımınız dokunacak? Asker mi vereceksiniz?
Hayır. Sizi kuvvetlendirmenin tek yolu sizin sayınızı artırmak olmayabilir. Öyle değil mi kumandan?
Daha açık konuşun.
Basit aritmetik. Bir başka yolu da Ankara'yı mesken tutan eşkıyaların asker sayısını düşürmek olabilir.
İşte şimdi dikkatimi çekmeyi başardınız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.